Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dreamlord oynuyoruz. Tuhaf bir oyun olduğunu düşünüyorum. Ondan dolayı bu oyunu seçtim. Easy'de başlayacağız. Daha öncesinde görmedim. Daha öncesinde hiçbir şekilde izlemedim.
Welcome, Thomas. I am a dreamlord and this is a dream. In here you are the puppet, and I am the puppeteer.
Şu şekilde bir başlangıcı var.
We'll play a simple game. I have prepared a path for you. If you reach the end portal in time, you will wake up. If you fail, you will remain here forever. I am eager to start. Go through the blue portal and the lost soul will explain more.
Evet, daha deminki konuşmanın ardından şöyle bir yere gitmemiz isteniyor. Herhangi bir hızlandırma falan yok. Şöyle bir bedenimiz mevcut. Tuhaf bir şey. What the fuck, aşağı düştüm. Start tabii ki. Next level. Sanırım bir parkur oyunu. Next level dediğine göre gitmemiz gereken yerler var.
This is a lost soul. She will explain how to play my little game. I will leave you two alone for now, but I will be watching.
Anladım.
Don't bother trying to speak. I already know everything you have to say.
Şimdi bununla ne yapacağız?
Hi Thomas. I'm here to show you the rules of this game.
Hayır.
The Dreamlord doesn't like explaining them over and over to everyone. The two energy bars on both sides.
Tamam.
Great job, Thomas.
Thank you, thank you.
The metal platform you see before you is called a jump pad. It will make your legs stronger in order to jump higher. Go through the blue portal to the next part of the game.
Şöyle. Ha, onun üstünden zıplıyorsun.
If you miss the column, there is a teleport behind it that will take.
Bunlardan güzel abi, güzel.
Another thing you have to master is grabbing the edges of the platforms.
Bu arada İngilizcem sıfır abi.
It will save your life in many situations. Jump while moving forward to grab the edge.
Yani hiçbir şey anlamadım ama. Ne siker ya?
Then either move forward to climb on the column, or move backward or sideways to let go.
Tamam abi. Hiçbir şey anlamadım yine. Bir dakika, o zaman ilk platformla ilgili bir şey mi yapacağız? Ha, atladığında boşta basılı tutuyor. Şöyle yaptığında buraya da tutunacaksın diyor. Buradan da kendini yukarı çek diyor. Yani İngilizce bilmesek de mantık sağlam olunca oluyor bir şeyler.
At the end of this level, there is a mind fragment, and the end portal is red. This means it is locked. The mind fragments are parts of your own mind, memories you have forgotten. Until you collect all mind fragments in a level, the end portal will remain locked. When you collect the mind fragments, the portal will become blue, indicating you can continue to the next level.
Tamam, tamam. Yapmamız gereken çok fazla bir şey yok diye düşünüyorum şu anda. Fısıldamalar başladı. Ha, burada beyaz bir ruh vardı. Onu aldık diye burası açıldı. Bu kadardı. Burası da basit. Abi Tutorial'lar basitmiş. Onu anladım. Asıl oyuna geçince acaba neler yapılacak? Yani şu anda uçan şu pezevenk öncelikle ne? Evet, şu anda oyuna girdik sanırım.
Let's test your speed.
Skip to screen diyor.
The stone blocks in front of you will start sinking once you step on them.
Sağ sol mu olacak?
When you get off, they will return to their original position. Jump in the portal as fast as you can, before they take you into the void.
Yani yine anlamadık ama yapacağız abi. Çünkü yani çok fazla zor değil. Sevinmelik bir şey yok şu anda.
The first platform in this level will start disappearing once you step on it.
Evet, şu anki biraz daha zorlaştı.
When it disappears, if you're still standing on it, you will fall.
Buradan düştüğüm için buraya geri çıkacağım.
The second platform can be used to move from one part of the level to another.
Ya iyi, en azından ileri ileri yapmamıza gerek yok.
And the last object in this level is an anti-gravity device. It will pull you up when you move under it. There is something you should know about the anti-gravity device. It is possible to make a sling-like jump using your upward inertia to make a higher jump and reach distant platforms.
Şunu almamız lazımdı. Bir kere zıplayamıyoruz.
You have more time here, so you could try it now, or leave it for later, when you encounter this challenge.
Bir saniye o zaman. Onu alırsam ölürüm ki ama. Ne oluyor oğlum? Ben yapmıyorum bir şey şu anda. What the fuck? Ha, anladım anladım, tamam. Bırak abi. Ha? Ne oluyor oğlum? Buna mı yedireceğiz? Çıkma çıkma. Ruhu ruhla da dövüştüremiyorum ki. Çık abi yere. Aldık. Şimdi gideceğim de asıl soru oraya nasıl çıkacağız?
What the fuck? Demek ki neymiş? Çok fazla düşünmemek gerekiyormuş.
You know how to use an elevator, right?
O yüzden atla.
Go push the button at the top. It will activate a hidden platform in front of the end portal so you can reach it.
Şimdi şuraya gideceğiz. Oraya bineceğiz. Yukarı taşıyacak. Yukarıdan aşağı atlayacağız. Anladım abi. Direkt üstüne çıktım. Olur mu? Aa, o butona basacakmışız. Her şeyde atlamamak gerekiyormuş. Onu da anladık. Şöyle. Şu interact diyor. Böyle bir şey açıldı şimdi. Nerede o? Böyle bir Süpermen iniş yaptı. Nice hocam. Nice.
In front of you are all the active traps you'll encounter in the game, and another kind of platform made of glass.
Evet, biraz daha zorlaştı şimdi. Engeller geldi.
The glass platform will crack once you step on it, and when you jump off it will break in pieces.
Tamam kanka, tamam.
So watch out, if it is cracked or breaks, you won't be able to step on it again.
1, 2, 2 saniye veriyor ortadaki.
The first trap is the swinging ball. It will push you into the void. The second trap are spikes going up and down into the column.
Yukarıdakiler ne?
The third trap are the spikes hanging in the air.
Neyse geçtim abi. Skip geçtim. Ne oldu? Ha? Enayiler size. Tek attım abi. Şimdi dayıcım
You're ready to play. You better start moving.
artık oynamak için hazırsın diyor abi.
The clock is ticking.
Öğreticiyi bitirmişiz. Bir bakalım bakalım neler yapacağız.
You now know how to play, but watch out. The Dreamlord doesn't always play by the rules. I have to go now.
Evet, harika.
Other lost souls need my help. I wish you luck, and I hope you get out of here. Many have failed, but I have a feeling about you.
Kaldır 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 kaldır. Artık. Ah. Abi buradan sonra herhangi bir ruh falan mı alacağız? Orası açılmış. Ha. Pekala buradan. Ha, o ruhtan buraya ışınlanıyoruz. Buradan bitireceğiz, anladım abi. İyi. Tek yapmanız gereken mantık abi. Şimdi şu kadarcık bir şeyler var. Hop şöyle. Oo, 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 sakin ol, sakin ol. Evet. Başaramadık abi.
Hadi yaparsın sen. Lan full, full konsantre olunca da konuşulmuyor. Oha. Umarım checkpoint veriyorsundur oyun. Evet. Başla başlatma ne olur. Başlat başlatma. Anasının şeysiymiş. Adamsın. Burada meşale var. Çok fazla gitmeden. Ha, güzel. Evet, bu checkpoint sanırım. Burayı basit bir şekilde yaptık. Full fokus. Odak gerekiyor sanırım. Şöyle çıkacağız. Oradan oraya gideceğiz bakalım. Hadi abi yapabiliriz. Ananı... Olmadı. Evet. Size de söylediğim gibi checkpoint'imiz. Gideceğiz bakalım ya. Yaparız bir güzel. Bize her şey iki kere abi. İlki öğrenme. İkincisi başarma. Onu söylemedim sayın. Her zamanki gibi sözüm bitmeden tam aksi oluyor. Ben almadım. Şuraya al. Oyun bizi ayaküstü göt etti amına koyayım. Bak orada bir şey var. Orada bir şey var. Sikerim bu oyunu. Gidelim abi. Buraların mesafesi biraz daha çoğalıyor. O yüzden düşüyoruz. Devam edelim. Şöyle konacağımız yere bakarak atlarsak çok basit oluyor. Heh, checkpoint aldık. Birazcık geri, çok uçmayalım.
Çok güzel gidiyoruz. Aynen ya. Oyunun püf noktasını buldum abi. Atlayacağımız yere bakarak atlayınca mis gibi de neyim yapılıyor diyecekken düşüyordum. Son. Evet. Next level abi. 0 0 0 0 0 0 0 0 0. Devam. Şöyle atlamamız isteniyor. Ruh aldık. Camların üstünde çok fazla durmayacağız. Evet. Şimdi mantığı şöyle arkadaşlar, mantığı. Buraya atladınız ya. Şöyle ruhlar alacağız. Sonrasında geri döneceğiz aynı yerden. Anlamadım. Ben daha demin aynı şeyi yaptım neredeyse. 3 tane ruh aldım. Açılmamıştı. Şuraya bas. Buradan nereye peki? Biraz bulmacalı sanırım. Bulmacalı değilmiş. Bu tabakanın üzerinden. Evet, şuraya zıplayacağız. Buradan da şuraya zıplayacağız. Evet, burada checkpoint'imizi aldık ama buradan nereye? Ay oğlum, nereye gidiyoruz? Atlayalım bakalım. Ha, böyle bir şey varmış. Evet, bunu atlayacağız. Buradan diğerlerini atlayacağız. Bakalım. Devam edeceğiz. Sanırım buradan buraya. Evet. Burada bir şey varmış. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle. Buradan buraya çıktık. Ha, buradan parkur var. Yine daha deminki taktikten ilerleyelim. Ah, düşmedik. Buradan da buraya. Buradan da bir checkpoint aldık. 10 numara 5 yıldız.
Buradan şuraya geri. Çünkü oradan oraya atlanır mı bilemedim. Oy. Buradan dönelim, şuraya düşelim. Buradan şuraya. Bu. Next level diyor abi. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekilde. Genel olarak sarıyor. Biraz mantığınız var. Onu çalıştırmanız gerekiyor. Mesela şuraya koymuşlar. Buraya nasıl gidebilirsiniz? Buradan şuraya, şuradan da büyük ihtimal şuradan bir şeyler toplayacaksınız. Oradan oraya ışınlayacak. Bu da artık böyle bir yere gider diye düşünüyorum. Oyun çok basit yapılmış. Yani mantıken, ama parkur yapımları falan biraz düşünülmesi zor. Bulmacalı diyebilirim. Bulmacalı oyunlar beni sarmıyor ama mantığı basit olan oyunlar beni sarıyor. Şu şekilde bakın, düşecekken tutunabiliyor ve çıkabiliyorsunuz. Çok güzel. Düşünceye bağırıyor oyun. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Çekmemi istediğiniz oyunları yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla oyun inceleme videosu için kanalı takip edip videolarıma like atmayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.